Merhaba, benim adım Mustafa Eymen. Örümcek belgeselime hoş geldiniz. Örümcek, eklem bacaklar şubesinin örümceğimsiler sınıfından Aranea takımın üyelerine verilen genel bir isimdir. Örümcekler hemen hemen dünyanın her yerinde yaşarlar. 136 familyada ve 4356 cinste toplanan 51.784 türü bilinmektedir. Tarantula, karadul, ev örümceği bu türlerin sadece birkaçıdır. Örümceklerin baş ve göğüsleri kaynamıştır. Karınları, göğsü ince bir bel ile bağlanmıştır. Örümceklerin boyları birkaç santimden 35 santimetreye kadar değişir. Ağzının önünde iki zehir çengeli ve iki his ayağı yer alır. Göğüslerinde ise gelişmiş dört çift yürüme bacağı vardır. Bacaklarının uçları tarak gibi dişli. İki çengelle rahatça dolaşır. Çoğun başında 3 veya 4 basit göz bulunur. Örümcekler dünyanın birçok ekosistemine uyum sağlamıştır. Böylece çok farklı ekosistemlerde yaşayan bir grup halini almışlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.